Evet arkadaşlar, Finlandiya'dan selamlar tekrardan. Nisan ayında bile her yer kar görüyorsunuz. Yani ilkbaharı bile kış olan ülkedeyiz şu anda. Ama çok gelişmiş ülke. Herkes İngilizce konuşuyor falan. O yüzden mutluyum. Ee, neden buradayım? Buraya te- temel olarak gelmedim bu arada. Sadece işte bir tane etkinliğimiz var. İşte burada bir etkinlikte görevli olarak çalışacağım gemide. Helsinki'den Stockholm'e gidip geliyor. İşte bir gün sürüyor zaten gitmesi. Bir gün Stockholm'da kalıyor. Bir gün de dönüyoruz. Orada görevliyim. O yüzden aslında bilet parası falan da ödemediğim için yemekler falan da var, içkiler de var. Gayet güzel bir etkinlik. O uçak bileti de uyguna buldum. Öyle geleyim dedim. Zaten özledim Finlandiya'yı. Ama buraya temelli olarak üç hafta sonra aslında geleceğim. Hatta bu alanda yaşayacağım için buralara geldim. Özellikle biraz keşfediyorum. Burada hemen buraya on dakika mesafede bir stüdyo daire tutuyor olacağım. Tutacağım kişiye sor- sormuş söylemiştim ben işte bu hafta sonu geleceğim, bakabilir miyim diye. Şansıma işte bu hafta sonu o da Helsinki'de değilmiş, ayrılmış. O yüzden sadece gidip öyle dışına bakacağım falan, etrafa bakıyorum. Şirketim de zaten yani yazın bu arada bir buradaki bir şirkette çalışıyor olacağım. O da hemen buradan on on beş dakika mesafede, onun da binasını gördüm, baktım. Data scientist olarak başlıyorum. Bakalım işte, yani şu an keşfediyorum. Özlemişim gerçekten, yani öğrenci yemeklerini özlemişim. Burada iki doksana işte istediğimiz gibi yemek yiyebiliyoruz öğrenci fiyatı olduğu için. Yemeğimi yedim şimdi. İspanya'da yok böyle şeyler tabii ki. Ee, onun dışında gemiden de video çekeceğim. Oradaki ortamı da göstereceğim nasıl bir etkinlik olduğunu. Ben orada da face painter olarak çalışacağım iki gün boyunca. Tabii iki saat falan yani. İlk gün iki saat, ikinci gün iki saat şeklinde. O da şey işte bir parti etkinlik olduğu için öncesinde işte e, gelen kişilere istedikleri çizimi yapıyorsun. Bazen işte bayrak falan istiyorlar. Bazen farklı işte çeşitli makyajlar istiyorlar. Geçen sene de orada çalışmıştım ve bayağı hoşuma gitmişti, eğlenceliydi ve benden de memnun kalmışlardı. Hatta bazı kişilerden memnun kalmamışlardı. Bana gelip sildirtip bana tekrar yaptırıyorlardı. Öyle olunca ben de yani güzel geçmişti yani. Sadece iki saat falan çalışıyorum. Onun dışında etkinliğe gelmiş olurum. Ben de eğleniyorum diye. Yine gelmek istedim. Zaten Finlandiya'yı özledim. Karlar da erimeden geleyim dedim ki yoksa hiç kar görmeyecektim ben bu sene. Bu sene hiç kar görmedim. Yani Türkiye'ye geldim bir ara. Türkiye'de de o ara zaten kar yoktu. Zaten İspanya'da hiç kar yoktu. Mallorca'da özellikle hiç yağmıyor. O noktada hiç görmemiştim. Biraz kar görmüş oldum. O güzel olmuş oldu. Öyle. Benim binamı buldum. Hemen şu bina. Ve burası arkamda deniz. Tabii şu an deniz donmuş. Buz sadece ama direkt denize de sıfır. Çok güzel. Burada işte D binası. Artık yolu düşen olursa beklerim.
Evet arkadaşlar, şu an gemideyiz. Yüzümde Türk bayrağı var, biraz silindi. üç saat falan oldu yapalı. Biraz gemiyi de göstereceğim. Zaten daha önce gemiden çeşitli videolar çekmiştim. Burada da biraz yine gösteriyor olacağım. Dediğim gibi işte Helsinki'den Stockholm'e gidip gelen bir gemideyiz. O da yaklaşık on iki saat falan sürüyor. İşte on iki saat gidiş, on iki saat dönüş. Bir de biraz da Stockholm'da vakit harcıyoruz. Şu anda bir konser var. Gösteriyorum. Burada bir konser alanı var. Gemi olduğu için tabii sağlanıyor böyle böyle. Etkinlik gayet güzel. Ben de dediğim gibi face paint gö- görevlisiyim. Ben de bana çizdiler zaten. Ben de işte bayağı kişiye çizim yaptım. Gayet güzel gidiyor. Şu anda gemimiz on bir katlı. Ben yedinci kattayım. Üstte farklı katları görebilirsiniz. Altta da işte farklı katlar var. Bayağı büyük. Bayağı bir sürü işte alışveriş yapacak yer var. Kafeler var, restoranlar var, klaplar var. Oldukça büyük aslında, ayrı bir şehir gibi. O noktada yani bu gemilerle seyahat etmek çok keyifli oluyor diyebilirim. Yemek de gerçekten çok güzeldi. Açık büfe buranın şeyi oluyor işte, yemek alanı. Ve genellikle deniz ürünü ama çeşit çeşit işte tavuğu, eti veya başka şeyleri de var. Bayağı güzel de yedik iki gün boyunca. O noktada çok güzel bir etkinlik. Burada görüyorsunuz işte bu kısım yemek bölümüne iniyor. Burada da farklı bir bar var. Evet, tekrardan Finlandiya'da olmak gerçekten çok güzel. Dışarısı çok soğuk. Gerçekten dışarısı çok soğuk ama geminin içerisinde tişörtle geziyoruz, oldukça iyi. Burada zaten şey oluyor genelde, içerisi çok sıcak oluyor, dışarısı çok soğuk oluyor. Her yerde bu şekilde. Şu anda ben işte yedinci kattayım. Buranın on üçüncü katında altı kat yukarıda bir havuz bölümü var, işte spa var, jacuzzi falan var. Orayı rezerve ettik işte, yarım saat sonra oraya geçeceğim. O yüzden şimdi kabinlerimiz var, bir de işte iki ve dört kişilik kabinler var. Kabine gidip işte orada mayomu falan giyip yukarıya çıkacağım. Sonra işte bu gece biraz orada olacağız. Ondan sonrasında da işte yine burada club'da etkinlikler var, partiler var. Orada vakit geçiriyor olacağım. Sabah da işte şu anda Stockholm'a geldik zaten, dönüyoruz. Helsinki'de olacağız. Tekrardan Helsinki'deyim. Burada arkadaşlar insanları yolları bloklarken, içerken görebiliyoruz. Burası o şekilde. Oldukça kalabalık. Evet. Bütün gemiyi iki bin tane öğrenci kapatınca biraz böyle oluyor. Evet, mayomu girdim şu anda. Yanımda kıyafetlerim de var. Hala yarısı silinmiş Türk bayrağım var. Asansör bekliyorum. Asansör de on ikinci katta daha. Plan da bu şekilde işte. Bu on ikincinin üstü, yıldız katında havuz.
Jetzt habe ich schon wieder zwei Long Drinks intus.
Evet, yukarıdayız şimdi, aşağı görüyoruz. Burada da dışarıyı görebiliyoruz. Küçük bir teras alanı var. Ama buz gibi olduğu için zaten pek insanlar çıkmıyor tabii ki. Buradan aşağıya görüyoruz. Hemen size havuzumuzu gösteriyorum. Evet, işte burada. İki saat buradayız. Sonra işte dediğim gibi etkinlik var. Ona geçeceğiz buradan da. Herhalde artık havuzda burası da silinir. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik şu anda. Öyle, şu an Finlandiya'dayım. Yarın geri İspanya'ya döneceğim. Sonra Türkiye'de olacağım bir hafta. Sonra tekrar Finlandiya. Yeni videolarla görüşeceğiz. Videoya like atmayı unutmayın diyorum. Ve abone olursanız da sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.